Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gölge Karakter. Bugünkü videomuzda evet arkadaşlar, Yıldırım karakterle oynayacağım söylemiştim arkadaşlar. Evet, oynuyorum kuzenimle. Oğlum vurma bak öldürürüm.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, sizinle birlikte Dropper oynuyoruz. Kanka bir şuna baksana nasılmış. Kanka şu Dropper'a bir bak.
Birinci mi?
Bir bak, hayır evet birinciye bak. Yok kanka, ikinciye bak, ikinciye bak.
Ama
İkinci daha güzel. Kanka ikinciye bak bir. Evet eminim kanka, yakınlaş biraz.
aa, vurma! Şerefsizsin sen.
<laughs> Kanka. <laughs> Neyse kanka gel hadi şey oynayacağız.
Şerefsizsin. Ya benim spawn point'im buraya ayarlanmadı. Neden?
Kanka sonra ayarlarsın, hadi gel.
Boş ver ya, biz buradan koşalım, hadi gel.
Aynen kanka.
Birinciye gidelim.
Şey kanka birincisi çok güzel. Allah kanka.
Kesinlikle.
Kanka ya. Sen mi vurdun?
Yo ciddi vallahi ben vurmadım.
Kanka vallahi ben orada oluştum.
Yo ben vurmadım ya, ben ciddiyim.
Vallahi kanka, vallahi ben ciddiyim ha. Senin o şey spawn point çektiğin yerde ben oluştum.
Allah'ından bunu tövbe estağfurullah. Dur oraya. Ya kanka ters maske ne?
Ne ters maskesi kanka?
Abi birisi bizim dünyamıza katıldı. Acaba gerçek ters maske mi? İnanmam.
Abi at vallahi ya. Oğlum biz kuzen kuzene ne güzel oynuyoruz ya, at.
Çık lan ters maske.
Oğlum at.
Ya gerçek ters maske ise?
Oğlum ne gerçek ters maskesi ya? Kıyafetine bakarsın.
Ya kanka bana atmayı öğret, ben atmayı bilmiyorum.
Kanka bak. Ha. Kanka şimdi bak şöyle yapacaksın.
Oyuna gelme.
Öldür şimdi onu. Bak kanka şu omlet simgesine bas, tamam mı?
Bastım evet.
Şimdi burada şu var. Yesine dolmuş adı, gerçek adı.
Evet.
At şunu. At ve engelleye bas. Engelle.
Attın mı şimdi?
Al kanka, attın, o bir daha senin dünyaya gelemez. Şimdi şu çarpıya bas kanka.
Tamam.
Şimdi tekrar ata bas. Ata bas. Atılmıyor kanka, çıkmıyor kanka, atılmıyor. Kanka atmıyor.
He attım.
Aha attı kanka, tamam sağ ol. Kanka şimdi neredeyim lan?
Hadi haydi oynayalım.
Ha, hangisini atlayacağım lan? Kanka.
Elim titriyor lan. Hadi 3 2 1.
Kanka vallahi çok zor. Aa, kanka ben atlıyorum ha benim.
Aa öldüm ben öldüm.
Kanka.
Tam suyun yanında öldüm kanka ya.
Kanka öyle yapmayacaksın ya. Kanka benim gibi atlasana. Baksana ben ne güzel atlıyorum.
Dur dur dur, ben tek tamam anladım dur. Ben yerine bakacağım.
Bak ilk ilk teker teker atla. Şimdi bak kanka, bak ben nasıl tutturuyorum.
Ya ben direkt en aşağı atladım. Orada örümcek ağ sandım biliyor musun? Işık
Kanka kanka kanka. Hayır ölme. Aa, kanka ölmedin.
Sen ciddi misin?
Kanka yere düştüm, ölmedin. Kanka. Kanka nasıl oldu?
Şans.
Kanka gel.
Tepe atayım mı?
Kanka tepe atma, hayır. Hayır tepe atma. Tepe atmak yok.
Ah öldüm. <laughs> Ya öldüm ya.
Oğlum. Oğlum bak nasıl yapacaksın biliyor musun?
Nasıl yapacağım?
Bak teker teker o suratları atla. En yakındakinden en aşağıdakine kadar atla. Bak. Önce onu atla, aynen. Aynen. Ah, hayır hayır onu atlama.
Merak etme.
Öleceksin.
Direkt atlayacağım, direkt atlayacağım.
Ve tutturamadın kanka.
Yanında öldüm.
Nasıl?
Yanında öldüm, yanında öldüm, yanında öldüm.
Kanka nasıl oldu? Kanka. <laughs>
Yanında öldüm, yanında Hemen aşağı atlayalım.
Kanka bak en ilk başındakini atla.
Oo.
Diğerini atla kanka şimdi.
Evet, atladım, ne oldu?
Evet. Şimdi diğerini atla. En yakındakinden en uzaktakine kadar devam et kanka böyle işte. Tamam mı? İşte böyle en sondakini de buraya tutturacaksın, merak etme.
Bu. Evet, en sona geldim.
En sona geldin mi? Atla kanka.
Merhaba, hoş geldin. Evet.
Hoş bulduk kanka.
Yiğit Ömer. Yıldırım karakter.
Kanka
Burayı sen çek.
şimdi şu düğmeye basacağız.
Burayı kesiyoruz.
Kanka önce ben basacağım.
Atlama.
Kanka bana niye vuruyorsun? Şimdi sen bas.
Ben aşağı atlarım. Ben basmadım.
Oğlum sen de basacaksın.
Öyle bir şey yok ya.
Abi ben de geliyorum.
Bakayım açıldı mı bir dakika. Ben oraya ciddiyim. Son boyutumu almam lazım ya.
Kanka vallahi ben direkt orada oluştum. Kanka çok güzel bir şey.
Ya ben basmadım diye acı olmadı. Ciddiyim, baksana.
Kanka açılmıyor. Kanka senin basman lazım. Kanka direkten hadi git bas açılsın kanka.
Oo, bir daha atlayacak mıyız ya?
Kanka maalesef.
Direkt attım.
Tamam kanka daha hiç uğraşma daha kanka. Gel direkt.
Ona yok.
Gel direkt level 2'ye gidelim.
Dur. Onu sen
Kanka kırarız onları, kırarız. Kırır.
kreatif ol.
Hayır kanka kırarız. Kanka beni kanka.
<laughs>
Kanka ne yapıyorsun?
Aşağı değil.
Kanka suya düştüm.
Sen ciddi misin?
He Allah'ım kanka, Allah'ın adını vermişim kanka, suya düştüm. Kanka çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun kanka.
Ben de öldüm. Ben niye suya düşmedim? Kötülük eden kötülük.
<laughs> Oğlum kötülük yapan kötülük bulur lan.
Dur bir dakika, ben spawn point. Ben oraya bir spawn point ayarlayayım bir dakika.
Aynen kanka. Sen direkt spawn point'in. Kanka ben düğmeye basıyorum.
Hayır, basma. Basma.
Ya kanka sen nasıl atlayamıyorsun kanka?
Tamam.
Ben ilk deneyişte atladım hem de ya.
Tamam, ben galiba benim sayemde.
Kanka. Öldün.
Hemen kenarında öldüm. Ya ben hayır, spawn point oraya almıyorum. Alamıyorum.
Kanka tepeliyim mi ister misin ya? Beceriksiz kanka. Kanka çabuk ya.
Sana var ya. Sana var ya.
O kanka ölüyor.
Ölüyorum.
Kanka tepe atıyorum gitsin.
At tamam lan. At. Ama son kez, son şansım olsun. Son şansım. Dur.
Tamam kanka atladın atladın atlamadın vallahi tepeliyorum ha. Evet arkadaşlar atlayamadık ve tepeliyorum.
Tamam, atladım. Ha, atlayamadım tepele ya. Al ya.
Al kanka hoş geldin.
Al. Böyle bir kötülük olamaz.
Kanka bana niye vuruyorsun?
Sakın bana vurma, aşağı düşerim.
Kanka bas hadi bas. Sen bastın mı?
Hayır, basmadım. Tamam ha, açıldı gel.
Ben de basayım.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Atlıyor kanka, oyun kasıyor.
İnşallah basma.
Kanka evet arkadaşlar videoya kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada.
Videonun en başı en sonunda mı söylenir?
Arkadaşlar bu arada videodan sonra canlı yayın yapacağım. Evet arkadaşlar canlı yayında hatta 10 hareket.
Ben ikinci bölümden ikinci bölüme geçtim ben. Evet, üçüncü bölümdeyim. İkinci.
Kanka atla şey.
Ya spawn point'imi oraya alamıyorum.
Kanka bir dakika ben alayım. Kanka bir dakika belki ben alırsam sen alırsın. Kanka bir dakika vurma. Vurdun seni öldürürüm kanka valla.
Zak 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 zak.
Kanka ayarlamıyorum artık. Ayarlamıyorum kardeşim.
Kanka ayarlayacağım kanka.
Zan.
Dur acıdım sana.
<laughs>
Kanka sana acıdım kanka, ayarlıyorum.
O yüzden ben kendimi aşağı atlayayım önce.
Al.
Ayarladın mı?
Evet.
İnşallah.
Hadi at kendini.
Sence öldün mü? Yine ayarlanmadı. Ciddiyim, ben sonunda doyuyorum.
Kanka neyse kanka ben 3. level 3 atlıyorum.
Ben atlıyorum, ölüyorum geri. Ya oradaki kumlar neden açılmadı? Boş ver, biz açarız. Sıkıntı yok.
Aynen kanka kıracağız mecburuz.
Sen yeter ki atla atla. Öldün mü?
Atlıyorum. Atlıyorum. Ölüyorum. Aa, hayır. Hayır böyle bir şey olamaz.
Evet ben görmedim. Tek seferde öldüm.
Kanka ben de tabii ki oğlum.
Dur orada.
Çok zor.
Orada bir dur.
Kanka sakın.
Senden önce ben atlayacağım.
Hayır kanka. Kanka oyun kasıyor, ilerleyemiyorum. Aa! Vurma lan anne.
İlerleyebiliyor musun?
Kanka. Kanka ne güzel geçtim.
Ama öldün.
Oğlum hain kuzen lan.
<laughs>
Çok hainsin oğlum. Bu ne lan? Sil lan.
Mesaj geldi.
Sakın. Abi hayır ya. Hayır abi dur lan, mesaj gelmiş. Bakalım ne? YouTuber'lar mı arıyor yoksa?
Seni attı mı?
Hı?
Sen biraz aşağı düş.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Sen aşağı düş. Aşağı düş.
Oğlum vallahi bak öldürürüm seni.
Aşağı düş. Aşağı düş.
Kanka.
Aşağı düş.
Kanka ben bu dropper'ı atladım ki. Ben bunu tekrardan atlarım yani.
<laughs>
Hatırlamıyorsun oğlum sen.
Hadi öyle.
Aa, aha vallahi dropper'ı atladım.
Atlayamadım.
Atladım. Aa öldün lan.
Atlayamadım. <laughs>
Ya kanka yapma ama.
Evet. Bugünkü konumuzun başlığı atlayamamak. Atlayamamak Minecraft'ta bir rezilliktir.
Aynen. Vallahi kanka kaç yıldır Minecraft oynuyoruz vallahi. Hiç dropper oynamadım ha kanka, ben şu an ilk defa oynuyorum dropper.
4 yıl oldu. 4 yıl. Sen ciddi misin?
Aa vallahi kanka ciddiyim.
Küstah, küstah.
Ne küstü oğlum lan, ben yine dropper oynuyorum.
Ya hak.
Hadi.
Hadi.
Abi ne mesaj geliyor ya sürekli.
Ya dakika başı. Atladım. Diyecektim ki. Evet öldüm.
Kanka en iyisi biz level 3 oynamayalım.
Ben direkt burada meşale yapıp level 4'e gireceğim. Level 4 karanlık en son baktığımda. Karanlık mı?
Kanka hala karanlık. Aha suyu gördüm kanka.
Önce ben buradan bir hile.
Gördüm lan.
64 tane istesem acaba?
Abi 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 suyun etrafında lan var.
Sen ciddi misin?
Yokmuş kanka. Bak nerede öldüm kanka.
Nasıl bakayım gerizekalı?
Oğlum bakabilirsin lan. Benim yanıma atlayabilirdin yani tepat. Kanka ben 3'ü geçeceğim kanka, inat.
Oha burada bir şey açıldı. Bölüm açıldı. Ciddiyim açıldı.
Aa. Kanka açıldı.
Gördün sen de.
Kanka gördüm.
Olsun ben yine de.
Kanka.
Aa öldüm.
Kanka.
Spawn point'imi oraya alamadım bir türlü.
Kanka burası nere?
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Girme girme.
Görmüyorum. Kanka yani ben level buna bu levele geçeyim.
Ya gittim level 3'e atladım.
Abi ben level 3 atlayacağım lan.
Böyle bir şey mi oldu?
Oğlum ben kararlıyım oğlum.
Ben.
Level 3 hadi. Hadi. Ah ya.
Evet. Evet.
Hat. Hat.
Yok ya. Ben direkten level 4'e atlıyorum abi. Level 3'ü hiç kullanmayacağım. Arkadaşlar dropper'ları sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kanka ben yeniden doğamıyorum bir dakika.
Kanka. Aa kanka. Öldüm ya.
Sen ciddi misin?
Abi ya. Böyle bir şey olmaz. Neyse kanka bir tane şey al. Ben buradan ışık taşı mı kırsam acaba?
Işık taşı kır.
Aynen. Kanka ışık taşı kırsak.
Bilirsin. Sen bilirsin.
Böyle bir dakika. Aha kanka, kanka atlıyor. Kanka geçmeye çalışıyorum şöyle. Zıpır. Zıpır. Oha. Işık taşı kıracağım şimdi. Ve elime ışık tozu geldi.
Geldi mi?
Nasıl ışık taşı yapacağım kanka ben? Kanka nasıl ışık taşı yapacağım?
Bilmiyorum
Aha! Buldum kanka.
ben direkt aşağı atlıyorum.
Kanka kendini niye yaratıcı yaptın?
Ay geçtim. Geçtim.
Kanka yani yaratıcı yaptın ya.
Tamam tamam şimdi kendime direkt Survivor'ı ayarlayacağım. Tamam yanıma TP at. Ne yapayım sabahtan beri uğraşıyorum geçemiyorum ya.
Kaçla? 3'ü mü diyorsun?
Evet 3'e geçtim, TP at.
Oğlum lan ben 4'e atlayacağım lan.
Ya TP at.
4'e atla. Evet. Ve bloğu koydum abi. Aydınlık oldu.
Sen ciddi misin?
Yemin ederim.
Tamam. İşte benim yanıma TP at çünkü düğmeye basıyorum.
Arkadaşlar bu arada çok uzun şey oldu.
Hadi. Yakup açıldı mı?
Kanka sonra Yiğit.
Oraya bak.
Yiğit bro. Bro atlıyorum 4.
Buraya gel. Atlayamadın. Ah Yakup. Neden atlayamadın kanka?
Abi.
Kanka buraya gel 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 gel.
Yürü ya.
Ya TP atsana yeter artık ya.
Abi yok, TP atmayacağım.
Eğer TP atmazsan oraya ben gelmesini bilirim.
Ben kendim geçeceğim. Abi sen bana TP at aslında.
Niye?
Hatta beni TP'le. Kendin TP'leyebiliyorsun aslında beni.
Kusura bakma.
Kanka sen nerede öldün?
Kendimi öldürdüm. Evet, kendimi öldürdüm.
Oh iyi yaptın. Şimdi kanka.
Bak orada kumlar açıldı mı?
Evet kanka bir tarafı açıldı, bir taraf kaldı.
O zaman orası da aşağıda.
Atlıyorum.
Atla.
Atlıyorum. 4'e atlayamadım ya. Öldüm lan.
Oley. Oo ışık taşına bak.
Abi ben koydum onu.
Tamam dur ben buradan ışık taşı adamsın. Çok iyi yaptın. Işık taşını direkt öyle.
Abi geliyorum.
Nasıl ışık taşını direkt öyle alabilir?
Ya abi işte ben ya almadım ben. Yaptım.
Aa, aa.
Az siktir be. Arkadaşlar küfür için çok özür dilerim.
Ben sana oradan içeceğim.
Abi abi. Aa, bu arada arkadaşlar oruç olanlar lütfen yoruma yazsın. Ben oruç tuttum, orucum arkadaşlar.
Kalk.
Kuzenim de oruç.
Acı.
Allah oruç olanların orucunu kabul etsin.
Oley.
Abi öldüm ya.
Oley.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Atlarken. Ulan sen dur ben. Ulan hile yapacaksak da yapacağız.
Abi birazcık daha bak.
Abi ışık taşı mı alacaksın? Aa! Kanka onu yapacağız aynen.
Aynen.
Arkadaşlar hile için kusura bakmayın. Fakat artık bizi bezdirdi arkadaşlar. Kanka ilk ben hileyi yapacağım.
Videoya baksana kaç dakika oldu ya.
Kanka 12 dakika oldu.
Tamam 15 dakikada geçeriz.
Kanka 15 dakikada bitiririm artık.
Evet tamam ben Yakup ben hemen direkt. Ya öldüm.
Abi ben ışık taşının üstüne koyacağım valla. Ben atlayacağım.
Ya bak orada ben niye koymuşum gördün mü?
Abi koydum. Hayır sen koymadın. Hayır ben koydum.
Slime blow istesene ya.
Abi slime blow mu?
Evet işte. Sen bir iste bana at. Benim bir bildiğim var.
Tamam abi isterim.
Evet tamam.
Evet arkadaşlar hile kullandığımıza bakmayın. Normalde hileci değiliz arkadaşlar. Fakat bu bizi bezdirdi arkadaşlar. O yüzden kullanıyoruz.
Ama 64 tane iste. 64 tane iste. Tamam mı? İstek iste işte.
Bir istek isteyeyim mi abi?
Hı?
Tamam bir istek istiyorum.
Senin o
Abi istedim.
ver.
Kanka 32 sana 32'si bana.
Senin o kafanı var ya.
Kanka öldürdüm var ya kanka vallahi küsürüm ha.
Ver 32'sini ver. Ama eventeri korur mu senin?
Kanka hayır değil. Al kanka.
Ya dur bir dakika ben event.
Kanka al. 15 tane verdim.
Tamam kanka ben eventerimi koruyacağım bir dakika. Ayarlara girmiyor. Şerefsizin şu an. Ayarlara girmiyor.
Abi öldüm. Öldüm ve eşyalarım aşağıda kaldı abi.
Evet arkadaşlar bu
Abi birazını bana ver. Abi. Vermezsen.
şu an hiç kusura bak.
Vermezsen.
Yakup vurma. Yakup öldür beni acil öldür beni.
Vallahi ciddi misin?
Ciddiyim öldür.
Abi elindekileri alacağım ha. Kanka aşağı düşüyorsun.
Sana elimdekilerini atamıyorum.
Atabilirsin.
Şu an dur ayarlara girmekle uğraşıyor sabahtan. Keşke bileydim girmeseydim ya.
Şöyle eğilelim. Şöyle bir tane vuracağım sana.
Bak, vur bana. Hadi aşağı it.
Vur bana. Vur bana. Aşağıya tamam kanka, elindeki silahları almak için öyle yapıyorum. Çünkü benim silahlarım aşağıda kaldı. Koyamadım slime.
Evet dur. Dur öldürme tamam dur. Dur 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 dur. Tamam dur.
Şimdi şu tarafı da öldürelim.
Dur dur dur.
Al lan sana.
Öldür lan beni.
Vallahi mı?
He? Öldüremezsin ki.
Abi, abi hayır.
Slime'lar düşmedi ki.
Abi slime'lar orada kaldı ya.
Hayır 15 tanesi bende duruyor. Sen ne?
Hayır durmuyor.
Ciddi mi duruyor?
Abi ver.
Vermiyorum sana.
Ver çabuk.
Envanterini korudu. Dakika bir şey gidecek. Mal oraya niye atladın?
Abi benim envanterim de koru.
Ciddi misin?
Evet.
Sen mi yaptın yoksa dost mu?
Sen yaptın.
Benimki koru oldum seninki mi koru oldum?
Evet.
Öyle bir şey mi var? Ya gidip oraya eğer bu slime bloğunu koyabilseydim oradan zıplayıp geçebilirdik.
Abi slime'larımı aldım. Aldım.
Aldın mı gerçekten de?
Aldım ciddiyim.
Şu an sende kaç tane var?
49.
Tamam biraz ben var. Bende 15 tane var ya. Bana biraz ver.
Ben vereceğim.
Sen dur dur dur.
Bekle.
Sakın atlama. Eğer ben ölürsem peşime atla.
Öldün.
Ya niye slime bloğunu koyamıyorum?
Abi koyamıyorum, ben de koyamıyorum.
Ha, sen de öldürdün değil mi?
Evet kanka ben de atladım maalesef. Arkadaşlar 15 dakikamız oldu.
16 dakika olsun hadi son round.
Hadi hadi. Hadi. Tam koyuyordum.
Kanka bir yerleri keseriz azaltırız ya, o yüzden diyorum. Haydi haydi ya Allah. Vallahi koydum. Koydum koydum, gördün mü?
Aha kanka gördüm valla.
Gördün, atla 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 atla.
Tamam kanka onu atlayacağım.
Atla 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 atla.
Hı.
Atlayamadın mı sen?
Kanka koydum.
Ne kadar basit bir adamsın. Hemen aşağı atlayıp oraya spawn point'imi al.
Kanka.
Spawn point'imi al.
Kanka atlayacağım. Atlayamam. Atladım mı? Kanka zıplıyorum. Oley.
Sen ciddi misin ciddi?
Kanka sana da bir tane koyacağım şimdi. Slime. Aha koydum. Sana da koydum. Gel kanka buraya slime dünyası yapacağım. Hop. Hop. Artık kanka buranın hangi neresine düştün mü? Oradan zıplayacaksın, ölmeyeceksin.
Her yere slime koy. Her yere slime koy.
Aynen kanka tamam. Yapıyorum hemen.
Bot.
Kanka sen de bir tane slime at da gel bana yardım et.
Geliyorum bir dakika.
Ölmedin değil mi?
Evet tamam, slime atladım.
Ay niye nasıl öleceksin ki? Allah Allah.
Vurma. Tamam. Hadi gel, yeter bu kadar. Şimdi aşağı yapayım. Hadi.
Atla kanka.
Aa, ölmedim.
Kanka ölmezsin ki. Bak gör. Aa kanka ben öldüm.
Ben ölmedim. Ya geçtim geçtim. Geçtim. Çok botsun.
Kanka bekle beni bekle.
Geçtim. Geçtim.
Abi bot sensin.
Açtık galiba ya son olan.
Sen botsun abi. Sen botsun.
Oğlum geçtim geçtim. Ciddiyim geçtim.
Abi ben nasıl atlayamıyorum?
Evet geçtim. Evet arkadaşlar.
Evet geliyorum. Geliyorum.
Yakup rezil oldu ya.
Geliyorum. Abi! Abi! Hadi ya. Abi suya çok yaklaştım.
Dur dur, o zaman ben de giderim oraya bir şey slime bloğu koyarım.
Abi slime bloklarını koy, ben geliyorum.
Evet suyun üstünde kapatayım.
Abi ne yapıyorsun? Abi suyu kapattı. Aa ölmedim.
Ama slime vardı.
Ha, öldüm lan. Ölmüşüm. Ölmüşüm, haberim yok. <laughs>
Tamam. Şimdi gelirsin.
Geliyorum abi.
Bir tane oraya koyalım.
Geliyorum.
Çüş. Üstüme attı.
Geliyorum abi, geliyorum. Abi.
Atlasana.
Yuhuu, çok eğlenceli.
Gel. Tamam hadi gel.
Yuhuu.
Düğmeye basalım. Hadi slime block. Evet. Kanka.
Abi son dropper Allah bura.
Hadi düğmeye basalım sonra da videoyu bitir.
Kanka ne yaptın? Kanka! Dövüş hadi. Ring burası abi, dövüşeceğiz.
Kanka birisi dünyamıza katılmak istiyor. Hemen onu atalım. Yeniden.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Bu kim kanka?
Kanka hemen onu at.